Evet, bugün sizlere bu canavarın nasıl çizildiğini göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, kağıdımız hazır. Şimdi malzemeler bunlar. Bir tane yani tahta kalemi siyah. Ondan sonra kurşun kalem geliyor tabii ki de. Temelini yapmak için. Sonra kırmızı tükenmez de olabilir, normal kırmızı da olabilir. Yani sizde tükenmez varsa tükenmez kullanın. Yani yoksa da normal kırmızıyı kullanırsınız, bilmiyorum. Ay, kapatamadım. Evet, şimdi tutturayım şöyle. Evet, şeyimiz hazır. Buradan temelini yap ama bir ayarlayamadım ki. Ay dur, şunu şöyle. Temelini böyle kurşun kalemle yapıyoruz. Öf, dur ya, şunu şöyle yapayım bari. Evet, temeline böyle yapıyoruz. Birazcık göremiyorsunuz eminim ama şu temelini oluşturuyoruz şöyle. Sonra arkadaşlar bak, bundan böyle yapıyoruz. Bunun geri kalanını ben böyle getireceğim. Evet, şu anda şurayı şöyle yaptıktan sonra geldim. Bakın yaptım ben. Evet, böyle. Evet, yaptım demiştim. Şöyle bir çizgi çizip yanına aynısına benzer bir tane çiziyoruz. Bu boynuzumuz olacak. Birinci boynuz. Öbür tarafına da aynısını yapıyoruz. Böyle. Sonra ortasında mini minnacık bir tane küçücük. Bak şöyle. Böyle. Sonra arkadaşlar içine şöyle eğri iki tane çizgi çiziyoruz. Yana yapmış. Sonra bunların yuvarlağın geri kalanıymış gibi böyle yapıyoruz. Tabii benimki birazcık olmadı. Birazdan sileceğim ama neyse, böyle yapıyoruz, tamam mı? Evet, ben şimdi düzelttim geldim. Bunların içine şöyle çizgi çiziyoruz bir tane. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra üçüncüyü öbür yanına çiziyoruz. Böyle olacak. Sonra öbürüne de aynı. Bunu böyle çiziyoruz. Bunun da aynısını yapıyoruz. Bunu da aynısını. Evet. Şimdi geri kalanını da boynuzların şu yandaki boynuzun bir yana çıkmış boynuzu daha var. Onu yapıyoruz. Ha, buradan yapacağım. Şöyle, bu birazcık ince oldu. Ben bunun üstüne nasıl geçeceğim ki? Neyse. Boş verelim biz şimdi. Şimdi bunun ağzı birazcık zor olacak ya.
Bence fazla benzemez şeyinkine. Ay bu ne biçim. Heh, şimdi oldu arkadaşlar. Kurşun kalemle işimiz bitti. Bitti mi? Ha, bitti evet. Şimdi işte tahta kalemine geçtik. Burada şey temellerimizin üstünden geçiyoruz böyle. Ne? Böyle birazcık şeye benzedi ama neyse. Şimdi boynuzlarımızın da üstünden geçiyoruz aynı şekilde böyle. Ih. Ih, ben bunları yapıp geliyorum hemen. Şunu da yapayım. Heh, tamam yaptım. Üstünden geçtim. Şimdi üst taraflarını şöyle bir tane çizgi çizip içini boyuyoruz. Böyle Pikachu'nun şeyi gibi, kulağı gibi. Bir ara çizeyim ya. Heh, böyle. Bunları yapıyoruz. Yandaki boynuza da yapacağız aynısını. Şu yana gitmiş var ya. Heh, buna. Buna da yapıyoruz. Evet. Şimdi şu gözlerin temelini geçiyoruz arkadaşlar. Uzun yapmak istemiyorum ama ne yapayım arkadaşlar, izlenme gerek. Yoksa para gelmiyor. Bu arada arkadaşlar geçmiş olsun depremzedelere. Neyse onu karıştırmayın ben şimdi. Bunu böyle yapıyoruz. Ortasını şey yapıyoruz. Sonra öbürüne de aynı. Yaptık mı? Ağzımızı bu şekilde yapacağız. Ben şimdi gösteremedim. Hem gösterip hem yapamıyorum. Birazcık zor oluyor. Evet, bunun da temelini geçiyoruz. Hemen şöyle hızlıca. Şöyle geçtik. Evet tamam. Bunu bir yana bırakıyoruz. Şimdi kırmızımızı alıyoruz. Ay yani neyse aldık. Şuralara böyle akıyormuş gibi. İşte bunları yapıyoruz böyle. Ben şimdi fazla uzatmayayım ama. Hızlandırırım belki buraları, bilmiyorum. Neyse bu böyle kalsın. Bakın siz de temelini görün bunun. Arkadaşlar kurşun kırmızı ise diyorum. Normal kırmızı ise ucu sivri olsun çünkü çok şey yapabilir. Çok kalın boyayabilir. Şöyle buraları. Heh. Şimdi şu da sonuncular. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu yanlarına gölgesi gibi şey yapıyoruz. Ben size göstereyim hemen şimdi. Şöyle hemen hızlıca gölgesi gibi bir şey yapıyoruz. Bilmiyorum ki nasıl bir şey işte. Şöyle. Gölgesi gibi böyle işte gerçekmiş gibi gösteriyor. Güzel gözüküyor. Tamam. Şimdi görürsünüz ki ben kurşun kalemli üzerinden geçtim bunların. Boynuzları da aynısını yapıyoruz böyle. Ama fazla bastırmayın, ben birazcık bastırmışım. Bastırmadan yapıyoruz bu arada. Öyle daha güzel görünür. Evet. Burayı çok zor olacak bu küçük boynuz değil mi? Ay kalem düşüyordu. Ve bitti. Bitti. Hepsinin temelini yapınca bitiyordu. Bakın bu benim yaptığım. Bu da size gösterdiğim. Görüşmek üzere ve bay bay.